Evet.
Mustafa sağ tık yap oğlum, sniper var mısın?
Enemy team is in the lead.
Das ist ein Sturmsoldat.
Bunlar herhalde arkadaşımın başını açmış.
Gördüm, tamam. Ha. Var mı?
Yok, git git tamam.
Maschinengewehr, eindeutig feindlich.
Allah Allah, çık tamam. Kapat.
We have taken
Nasıl hayırsız orospu.
Lan benim babası siktir çekti amına koyayım gözler önünde. Git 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 istemiyorum git.
Abi hayır.
We have secured the sector.
Merdivende, merdivende, tünelde çıktı. Tünelde çıktı, geliyor.
İbnenin derdine bak. Odanı toplayamıyor diyorlar adama. Onları sikeyim lan.
Two thousand years later.
Havada çatışanlar bile var amına koyayım.
Öldürdüm.
Ne yapıyorsun amına koydum? Ne yapıyorsun?
Altı on.
Hayır hayır. Mermisi. Aa. Orada orada orada.
Verelim abi.
Ama
O silah taşımayı hak etmiyor orospu çocuğu.
Bayağı vurdum. elli iki vurdum.
Üç kişi var, üç kişi var. Aa, üç kişi Aa.
elli iki vurdum ona. Samet kolay gelsin Samet.
Kurarsınız ama yarrağım.
Ne güzel durup saralım.
Ananı Sikeyim!
Amına.
Zeynep sen bırak, Zeynep sen bırak, sen bırak Zeynep.
Öyle yapacağım. Dur dur dur. Bir daha sallanalım.
Kayı tut, kayı tut, kayı tut.
<laughs> Lan niye bacak tutuyorsun?
Bırak beni.
Oğlum kayayı tut kayayı.
Oğlum şarkıyla mükemmel gidiyor. Kayaya tut.
Kaya tutamıyor kanka.
Bora bir siker alıyorsun.
Bora bir siker.
Kayaya yetişemiyorum ki, nasıl tutayım?
Oğlum en aşağı gitmen lazım. Bora en aşağı git, kayayı tut.
Ya en aşağıdasın.
Şu kaya mı?
Hadi hadi. Bırak bir bırak bir en aşağı git. Evet oraya. En aşağı en aşağı en aşağı. Oğlum oraya değil geri.
Kafam acıyor.
Oğlum
Oğlum Samet'in eli titriyor şu an böyle. Kolu büküldü oğlum.
buradan yetişmez oraya.
Şu an bir şey fark ettim. Ben sallayamıyorum tek başıma bırakmış. Samet bug'a girdi.
Hayır.
Samet bug'a girdi oğlum.
Ya, ben atlayamıyorum ki, tutuyorsunuz beni.
Ben seni salıyorum. Dur. Bir daha bir dahakine salıyorum seni.
Al beni ben, ben
Bir dahakine salıyorum.
ben tutunuyorum, sen sal.
Samet, Samet kolu titriyor oğlum.
Ya.
Oha.
Çocuğum videoda dayanamadı oğlum en son. Aaaa! Zeynep'i kurtaracağız, Zeynep'i kurtaracağız.
<laughs> Bu ne?
Bırak artık. Bırak o kayı senin değil.
Maymun ipi.
Oğlum niye bu kadar eğlenceli lan?
Bora'nın ayağı götüne kaçıyor.
Niye bu kadar eğlenceli?
Zeynep şu an konuşup sesin gelmiyor bu arada, haberin olsun. Zeynep'in tipini sikeyim. <laughs> Bıyıklı kırmızı bir şey yok.
Şimdi geliyor değil mi sesim?
Geliyor. Bora'nın ayağı götüne kaçtı.
Oğlum bunu başka bir yerde yapmamız lazım. Baston olması lazım. Aaaa! Siz olmadan asla!
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Nasıl ya? Nasıl atlamadı abi? Nasıl atlamadı amına koyayım?
Ahmet taktik şöyle bak. Bak biz buradayız ya. Adam burada ya.
Hı.
Sen adam arkasından tepip buraya atıyorsun.
Ananı sikeyim.
Bırak lan adamı. Alo. Şşş. Adamı bırak amına koydum.
Bırakacağım lan.
Benim A F K var yanında o da. Aa.
Ananın amı bu arada bu hocam. Oğlum bu kuş evini sen mi yaptın?
Ha? Evet. Neden diye sorarsan neden biliyor musun?
Hı.
Kuş gelince kafasına vuracağım çünkü.
Adam.
Odun var da ben mi görmüyorum?
Kuş kırdığım ağacın olduğu yere uçtu. Sonra öldü.
Ay.
Şimdi vicdanına hak ettiysem eyvallah.
Uygar.
Efendim.
Zincirleme kaza oldu abi.
Ne oldu abi?
Senin kuş evi kurdu yaptığın bir yer var ya.
Yine mağara amına koyayım.
Loot var loot.
Harbiden ha.
Ananı sikeyim.
Oh.
<laughs> Kalbim durdu orospu çocuklar.
Sinek sen aldın onu.
Ananı sikeyim.
Çıkamıyor.
Araya orospu.
Oğlum ölüyorum, yapma öyle yapma. Yapma yapma. Ya oğlum öldürmedim ben, yapma şunu. Ananı, ananızı, ananızı öldüm, öldüm. Kaldır beni, kaldır. Abi niye öldürdün?
Nasıl öldün amına koyayım?
E oğlum sokuyorsun sesleri amına koyayım.
Sen de dinamit atıyorsun.
Abi evden başladı. Abi uçaktan başladı.
<laughs>